Emre'nin sorguladığı bakalım neymiş?
2 gündür Gönül'e 1 veriyorum, Ayşe ablaya 5 veriyorum. Oteli başıma yıktı ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Rezil oldum ya otelde.
Ciddi misin?
Görünürde Ayşe ablayı çok seviyor değil mi?
Öyle. Değil mi?
Ya abi ben Ayşe ablaya 5'i verdikçe neler söylüyor abi?
Şaka yapıyorsun ya.
Arkasından neler söylüyor ya.
Ciddi misin?
Ya ben her şeyi söylesem inan var ya Ayşe abla şurada yüzüne bakmaz ya.
Oo. O zaman bir şey söyleyeceğim. İçine atıyorsa artık tutamaz içinde. Eğer bu kadar diyorsan sen
Ya ben bunu sana söylüyorum yani Ayşe ablaya söyleme sakın. Ben Gönül'e bugün 5 vermezsem bittik abi.
bir şey söyleyeceğim.
Evliliğimiz riskte ya. Bak o kadar söylüyorum sana ya.
Ne diyorsun ya? O kadar.
Benim kendimi kurtarmam lazım bir şekilde bu durumdan ya.
Demek öyle.
Peki sen bu dedikodudan, yani bu aranızda geçen Ahmet'le aranızda geçen bu konuşmadan dolayı mı Gönül'e 5 verdin?
Ben gönülün tabağın olduğunu bilmiyordum. Bilsem de zaten fark eden bir şey yok. Eline koluna sağlık. Lezzet farklı bir şey.
Peki bu konuşmadan sonra hadi tamam bilmeyerek doğru söylüyorsun. Bilmediğin için tabağa 5 verdin. Bu konuşmadan sonra da bir de Gönül'e gerçi ben de inandım.
Yani aslında ben çaktırmak istemedim. Yani söylemek de istemedim de.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Yani benim şimdi en hassas noktam bir. Bir yani. Hani ben bunu Ayşe abla almasa diğerleri de alsa aynı şekilde Ahmet'e sinirleniyorum ya.
Ama buraya geldin diyorsun ki o ben işte güçlü rakip görüyorum dedin.
Evet.
İşte 5 aldığı zaman seviyor, mutlu oluyorum dedin. İyi de Gönül o zaman senin ne sevdiğin belli ne sevmediğin.
Ama 40 altın var.
Herkes kesesini düşünür.
Tamam ama ben mesela ne diyorum orada?
Seviyorum o ayrı.
Tamam diyorum Gönül diyor. Ama ben mesela seni çok sevdiğimi burada söylüyorum. 5 aldığında da bak Emre sana bugün 5 verdi. Evet gerçekten bu 5 bugün Sema'ya gitseydi gerçekten çok üzülürdüm.
Ahmet sizin 5 almanız değil. Ahmet'in bana 1 vermesi benim sinirime dokunuyor. Bana da 5 verse sıkıntı yok.
Ben kusura bakma Gönülcüm, tamam kusura bakma.
Ya olay sizle alakalı değil.
Hani ben o zaman seninle küstüm.
Küstün mü?
Oo.
Evet ve seninle konuşmak istemiyorum bir daha. Evet aynı yarışma içerisindeyiz. Şu an burada birlikte olmak zorundayız. Ben de profesyonelce işimi yapacağım ama bir daha seninle konuşmayacağım.
Bu Ahmet benim elimde kalacak, ben sana söyleyeyim.
Canın sağ olsun canım, sevgi karın doyurmaz.
Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin çünkü senin. Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm, küstüm. Bunu herkesten beklerdim ama senden asla.
Ayşe abla.
Ummadık taş baş yarıyormuş demek ki.
Ayşe abla. Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim.
Bu can senin, selsefil ettin, sev derim, sev derim, sev derim.
Yani Gönül de güzel bir gönderme yaptı ama Ayşe bozuldu, küstü. Sanırım burada bir yanlış anlaşılma var. Ama şimdi zaten Ahmet'i tadım için buraya çağıracağız. Sonra da Ahmet'e bir soralım.